Merhaba arkadaşlar. En son sizinle biyoçeşitlilik konusunda kalmıştık. Şimdi devamı olan insan ve çevre konusuna geçiş yapıyoruz. Bu çevreyi oluşturan etmenler nelerdir? İlk önce ona bakıyoruz. Dünyada canlıların beslenmesi, barınması, kısaca gerekli tüm kaynakların bulunduğu yapılar çevreyi oluşturmuş oluyor. Peki bu çevreyi oluşturan yapılar çevreyi nasıl kirletebilir? Yani çevre kirlenirse ne olur? Aslında bu çevrenin kirlenmesine sebep olan şey aşırı nüfus artışı. Kaynakların hızlı bir şekilde tükenmesine sebep oluyor. Bu da bize farklı kaynakların arayışına girmemizi itiyor bu durum. Peki bu bizi farklı kaynakları arayışına iterken hızlı sanayileşme durumu, bilinçsiz tüketim ya da doğal bitki örtüsünü bizim tahrip etmemiz, yani ormanları yakıp yıkmamız gibi olaylar aslında çevreyi hızla kirleten olaylardan başlıcaları. Peki çevreyi kirleten maddeler nereye karışıyor? Kimi zaman havaya, kimi zaman suya, kimi zaman toprağa karışabiliyor. Bu yüzden çevre kirliliği aslında tek bir başlık altında değil, karıştığı yapıya göre üç başlık altında inceleyebiliyoruz. Şimdi bu başlıklara bir göz atalım önce. Hava kirliliği ile başlayalım. Yani hava kirliliği de bir çevre kirliliği zaten. Nasıl hava kirliliği oluşur? Aslında hava kirliliğinin oluşmasına etki eden bazı gazlar vardır. Bunlardan bazıları işte karbon olabilir, kükürt olabilir ya da azot olabilir. Bu gazlar, kirli gazlar havaya karıştığı zaman atmosfere bir basınç yapıyor. Bu da bir süre sonra aslında bizim ozon tabakamızın delinmesine kadar gidecek etkenlere sebep oluyor. İşte bu hava kirliliği bizim aslında solunum sistemimize zarar veriyor. Peki solunum sistemimize zarar veren bu hava kirliliği nasıl oluşuyor arkadaşlar? Egzozlardan çıkan fosil yakıtları oluşturabilir bunu. Ya da bacalardan çıkan zehirli gazlar, yine bunlar da birer fosil yakıtı oluşturabilir. Bizim evde kullandığımız doğal gazlar ya da sobalar bu zehirli gazları oluşturan fosil yakıtları, kömür ya da doğal gaz. Bunun dışında ormanların yine tahrip edilmesi, yakılması, yıkılması, kesilmesi de yine oksijen üretiminin önüne geçtiği için havadaki karbondioksit miktarını arttırıyor. Havadaki karbondioksit miktarı artınca hava temizlenemiyor ve bu da yine hava kirliliğine sebep oluyor. Ya da sprey ve deodorantların kullanılması ya da derin dondurucuların kullanılması, bunlar çok tehlikeli. Havaya hep kötü gazların salınmasına sebep olmuş oluyor.
Böylece hava kirliliğine sebep olunuyor. Peki ben hava kirliliğinin önüne geçmek için nasıl önlemler alabilirim? Birincisi, kesinlikle fosil yakıtları kullanmamalıyım. Fosil yakıtları yerine, yani bunlar yenilenemez enerji kaynakları, bunların yerine kesinlikle yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyım. Bu yenilenebilir enerji kaynakları ne? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik yani su enerjisi ya da jeotermal ısınma amaçlı kullandığımız enerji kaynaklarını kullanabilirim. Ya da yine fosil yakıtımı kullanıyorum. O zaman benim bacalarıma ya da egzozlarıma filtre takmalıyım. Ya da fabrikalardaki filtreleri zamanında değiştirmeliyim. Yine aynı şekilde ormanları tahrip etmek yerine daha fazla ağaç dikmeliyim. Bu da hava kirliliğini önüne geçen olaylardan birisi. Ya da sprey ve deodorantlardan olabildiğince uzak durmalıyım. Çok fazla derin dondurucuya yönelmemeliyim gibi durumlar bizi hava kirliliğinden kurtaracak olaylar olabilir. Başlıcalarıdır. Devam edelim daha sonraki konumuza, toprak kirliliğine. Peki toprak kirliliği ne gibi sonuçlar doğurur? Yani hava kirliliği bizim solunum sistemimize zarar veriyordu. Toprak kirliliği bize ne gibi zararlar verir? Aslında toprak kirliliği bize doğrudan bir zarar vermez ama dolaylı yoldan zarar verebilir. Çünkü toprak kirliliği aslında toprağın üzerinde yaşayan, içinde yaşayan canlılar vardır. Bitkiler. Bitkilerin biliyorsunuz kökleri toprağa bağlı ve bu köklerine çektiği su ve minerallerle besleniyorlar ve dolaylı yoldan da biz bu bitkilerden aslında besleniyoruz. Yani besin kaynağımız olan aslında bu bitkiler eğer topraktaki kötü kaynakları gövdeleriyle vücutlarını alırsa bu da bizim aslında onları vücudumuza aldığımız anlamına gelmiş oluyor. Bitkilerin ölmesi, kötü yapılarla beslenip ya da vücuduna zararlı yapıları alması demek yine bunların bir süre sonra yok olması, ölmesi, oksijen üretememesi anlamına gelmiş oluyor. Peki neler bu toprak kirliliğine sebep olan olaylar? Bilinçsizce tarımla uğraşan insanların tarım ilaçları ve gübre kullanmaları. Daha çok bunları organik ilaçlara yönlenmeliler ama organik ilaç kullanılmıyor. Bu noktada da tabii orada yaşayan hayvanlara, bitkilere zarar vermiş oluyor bu. Yine aynı şekilde yere atılan çöpler ve diğer atıklar toprak kirliliğine sebep oluyor. Ya da petrol atıkları, direkt toprağa dökülen petrol atıkları da toprak kirliliğine sebep olmuş oluyor. Nasıl önlem almalıyım bunun için? İnsanlar, tarımla ilgilenen insanlar kesinlikle ilk önce bilinçlendirilmeli.
Yerlere çöp ve benzeri atıklar atılmamalı ve yine aynı şekilde petrol atıkları direkt toprağa dökülmek yerine bir noktada geri dönüşüme gönderilmeli diyoruz arkadaşlar. Ve toprak kirliliğinden sonra devam ediyoruz su kirliliğine. Peki su kirliliği kime nasıl zarar verebilir? Nasıl ki hava kirliliği bizim solunum sistemimize zarar vermişti. Toprak kirliliği bitkilere, yani besin üreten bitkilere zarar verip dolaylı yoldan bize zarar vermişti. Su kirliliği de aslında suda yaşayan canlıların hayatının sona ermesine sebep oluyor. Peki buna sebep olan olaylar neler? Bizim çöplerimizi suya atmamız, denize, göle, akarsuya atmamız ya da atık yağlarımızı bizim bir kapta biriktirmek yerine direkt lavabolara dökmemiz ya da fabrika atıklarının direkt suya karışması, onunla bir kanalizasyon bağlantısıyla başka bir noktaya dökülmeyip de direkt suya, denizlere bazıları direkt bağlanıyor. Buraya karışması. Yine aynı şekilde kanalizasyonların suya karışması aslında direkt suların kirlenmesine ve canlıların ölmesine sebep olmuş oluyor. Ne yapabilirim bu noktada? Nasıl önlemler alabilirim? Aslında arıtma cihazları kullanabilirim. Su arıtma cihazlarıyla bunun bir noktada önüne geçebilirim. Yine aynı şekilde kesinlikle zaten suya çöp atmamalıyım. Atık yağlarımı lavabolara dökmemeliyim. Ve fabrikaların atıkları denize, akarsuya bağlanacak şekilde değil de başka borularla başka bir noktada birleştirilmeli diyoruz arkadaşlar. Bu noktada da çevre kirliliğimiz konusunu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.